Türkiye'nin en kurak illeri arasında yer alan Aksaray'da kar ve yağmur yağışı etkisini sürdürüyor. Kent merkezinde yağmur görülürken yüksek kesimler ve Güzelyurt ilçesi beyaza büründü.
Aynen aynen.
Yağışlar, tarım ve hayvancılıkla geçimini sağlayan üreticilerin yüzünü güldürdü. Meteoroloji, kar yağışının gün boyu devam edeceğini bildirdi.
Şöyle mi?
Nasıl iyi yağdı mı?
İyi hadi ya.
İyi, iyi, iyi maşallah.
İyi güzel yağıyor. Allah bereket versin.
Güzel ya.
Sulu yağdı değil mi?
Oluyor zaten.
Güzel yağıyor, güzel.
Zorlu ya.
Zorluyor. Allah bereket versin.
Ha.